Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Nejat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar ilk videoda da Minecraft'ta göstermiştim yere Minecraft'ı. Arkadaşlar böyle daha fazla videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like at, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Evet şöyle gireyim. Evet şöyle Allah. Sana gel lan. Öldü kolaylıkla öldürdük. Evet şu anda
Herobrine, Herobrine, Muskat konumuna ışınlandı.
oğlum Herobrine mi geldi lan? Lan, lan al sana. Lan siktir. Lan gel. Al sana. Oğlum gel lan buraya. Gel lan. Oğlum lan kaç. Kaç amına koyayım. Kaç. Oğlum gel lan buraya. Ulan gel lan Osman Aga. Gücü. Osman Aga'nın gücü gel.
Herobrine beni tanıyor musun?
Ta Ulan tanımıyorum seni lan. Tanımıyorum.
Herobrine çıt yaz.